Beyaz Futbol YouTube'a hoş geldiniz sevgili seyirciler. Size söz verdiğimiz gibi transferde önemli bir gelişme olduğu an videomuzu sıcağı sıcağına yayınlayacağız. Devrim Zengi ile karşınızdayız bugün. Neden? Çünkü Lincoln Henrique geldi. Dünya futbolunun Brezilyalı önemli yıldız adaylarından biri ve Devrim Zengi Hikmet Karaman'la konuştu. Hikmet Karaman Henrique ile ilgili hangi özel bilgileri verdi? Marcelo var, forvet transferi var. Hepsini Devrim Zengi'den dinleyeceksiniz. Devrim abi hoş geldin.
Hoş bulduk Onurcuğum.
Transfer masası yaptık. Nasıl buldun?
Çok güzel transfer masası. Bize tatil yok. Beyaz futbola, derin futbola.
Değil mi?
Yaz sezonunda da haberleri vermeye devam.
Aynen. Aynen. Yani böyle daha sıcak bir atmosfer oldu.
Evet evet. Bizim burası bizim evimiz, ailemiz.
Yani daha samimi. Aynen.
Her, hep buradayız, bu odadayız.
Yuvamız. Burası bizim yuvamız.
Evet, evet.
Kalanını göremiyorsunuz. Burada bizim kanepemiz var, televizyonumuz var, dolabımız var. Biz her şeyi, yani ne derler, karargahımız burası.
Japonlar gibi günde yirmi saat toplantı yaptığımız günler oldu.
<laughs> Aynen öyle. Evet, şimdi hayırlı uğurlu olsun. Luis, e, Luis diyorum.
E, Lincoln Henrique hayırlı uğurlu olsun, evet.
Lincoln Henrique geldi. Evet, yani e, sen şimdi Hikmet Karaman'la konuştun. Herkes Hikmet Karaman'ı arıyor. Herkes Hikmet Karaman'ı soruyor. Hocam bu nasıl futbolcu, nasıl falan diye bir e, detayları bize anlatıver.
Evet, Hikmet Hoca da gerçekten bunalmış çünkü insanları da kırmak istemiyor. Ee, ilk önce kimse uyanmamıştı. Ben aradım, ben ikinci kişiydim. <laughs> Bir kişi daha aramıştı daha önce.
İki.
Daha sonra bir sürü istek gelmiş. Herkes bağlan işte hocam anlat. Hoca da böyle şeyleri sevmiyor. Böyle bunlarla gündeme gelmek istemiyor. Sağ olsun bize de aradık, futbolcuyla ilgili bilgi verdi. Şunu söyledi. Dedi ki Fenerbahçe bu oyuncuyu alıyor mu dedi. Evet hocam alıyor dedim. Çok büyük iş yapacak dedi. Çok büyük iş yapar dedi. Çok büyük bir transfer olur dedi. Ee, bu futbolcunun en büyük özelliği, Hikmet Hoca bunu Grêmio'da, Brezilya'da on yedi yaşında keşfetmiş.
Altı yıl önce.
Tabii on yedi yaşında keşfetmiş. Hatta Samuel'le birlikte gitmişler. Orada da bir on on beş gün kalmışlar. Adamı diyor gördüm sahada inanamadım. Yani böyle bir futbolcu olamaz dedim. E, bu gerçek mi dedim diyor. Böyle bir afalladım diyor. İnanılmaz bir yetenek diyor. İnanılmaz bir futbolcu diyor.
Alt kategorilerde milli takımlarda da oynamış.
Oynamış ama çocuğun birazcık şey problemi var. Yani mantalite problemi var anladığım kadarıyla.
Hmm.
Hem Hikmet Hoca'dan dinledim hem e, diğer yerlerden birkaç böyle bu Brezilya'yı, Portekiz'i oraları bilen insanlarla konuştum. Bir takım bilgiler aldım. Çocuğun böyle bir mantalite problemi var. E, kendini iyi bir e, Nasıl söyleyeyim, bir kılavuz bulamamış. Kendini iyi yönlendirememiş.
Hmm.
Mesela on üç yaşında mesela çocuk on üç yaşında e, böyle herkesin gö- şeyle parmakla gösterdiği e, ina- inanılmaz bir yetenek olarak işte Ronaldinho'nun tahtına oturacak.
Jesus bunu çözer sanki tecrübesiyle.
Hatta tabii e, Scolari, Felipe Scolari demiş ki e, bizim kara elmasımız diye bu adama bir lakap takmış.
Ronaldinho'nun.
Daha on dört on beş yaşlarında. Ondan sonra bu çocuk on üç yaşında gidiyor, alt takımlarda oynuyor. Herkes işte kaptanlık veriyorlar falan filan. Bir gün işte Ronaldinho'nun varisi falan filan deyince bu çocuk da tabii kendini kaybediyor. Ne olacak? Orada şeylerde yetişmiş, varoşlarda, fav-, evet favelalarda yetişmiş.
Favelalarda.
E, çok böyle eğitimi, kültürü olan, ailesi de öyle. Fakir bir aile.
Evet, çoğu Brezilyalı futbolcu öyle.
E, ha. Ondan sonra çocuk böyle bir on üç yaşında işte altyapıda, e, altyapıya çağrılıyor milli takıma. Çocuk gidiyor, kafasını kazıtıyor, L on yazıyor. Lincoln on.
<laughs> Leon.
Sonra hoca da buna çok uyuz oluyor. Bunu kadro dışı bırakıyor. iki üç sene öyle kaybediyor.
Hmm.
Sonra dönüyor geliyor Grêmio'ya. İşte orada e, birazcık yıldızı parlıyor. E, Scolari ile tanışıyor. Hikmet Hoca gidiyor. Hikmet Hoca onu almış oradan getirmiş. O, yok, hiç kolay olmamış.
Alması kolay olmuş mu peki?
on yedi yaşında Rize'ye getirmiş ama Hikmet Hoca diyor alana kadar diyor çok dil döktük diyor. Çünkü onu vermek istiyorlar. Verince de oynanmasını istiyorlar. Oynamasını istiyorlar ki adam kendini biraz geliştirsin, üstüne koysun diye.
Hı hı.
dört yüz yirmi bin euro o günün parasıyla bir kiralama bedeli vermişler. Hikmet Hoca bunu almış getirmiş. Ben diyor işte Almanya'da yetiştim. Onlara öyle anlatmış. Alman futbolunu biliyorum. Alman akademisinde yetiştim. Şöyle yaptım, böyle yaptım diyor. Adamları ikna etmem zor oldu ama sonuçta ikna ettim. E, alıyor getiriyor Hikmet Hoca buraya. Bir altı yedi maç oynatıyor. Çok da iyi başlıyor, iyi gidiyor. Sonra Hikmet Hoca yönetimle ters düşüyor, ayrılıyor.
Hmm.
Ayrılınca çocuk yine devam ediyor. Çünkü yetenekli bir çocuk. Yaklaşık bir otuz otuz üç maç oynuyor.
Evet, hat-trick falan yapmışlığı var yani ligde.
Tabii Gaziantep maçında yanlış hatırlamıyorsam hat-trick yaptı.
Evet.
Özellikle attığı bir üçüncü gol var ki uzun süre konuşulmuştu.
Aynen.
Ondan sonra e, çocuk kiralık olarak geliyor. dört yüz yirmi bin euro. Tekrar Brezilya'ya dönüyor. Ondan sonra orada biraz oynuyor falan. Daha sonra işte Santa Clara'ya gidiyor. Çocuk aslında Santa Clara'ya giderken kendini göstermeden gidiyor. Hatta şöyle bir şey var. E, gelişme kaydeden dünyada işte e, elli futbolcu arasına giriyor.
Evet, bu hani menajerlik oyunu oynayanlar falan da söyledi bana. Yani dünya starı olacak e, kapasitede bir oyuncuymuş oyunda.
Kapasitedeyken olamıyor. Evet. Ondan sonra E, Santa Clara'ya gidiyor. Santa Clara'da bu çocuk e, ilk başlarda çok fazla böyle kendini gösteremiyor. Özellikle son yıl, son yılı inanılmaz bir performans gösteriyor. Bütün herkes işte Portekiz hocaları, Jorge Jesus'lar, şunlar bunlar herkes dikkatini çok tanıyor.
Hı. Jesus da yakından tanıyor Brezilya Ligi'ni.
Özellikle Porto buna hemen şey oluyor, e, talip oluyor. Çünkü Porto biliyorsun böyle yetenekleri kaçırmaz.
Tabii.
E, tabii Jorge Jesus olunca akan sular durur. Ondan dolayı Jorge Jesus'un isminden dolayı çocuğu buraya verdiler. Şimdi şöyle bir durum var. Bu adamın bir mantalite sorunu var. Doğru mu?
Hı hı.
Doğru. E, ama bir yerde pişman olmuş. Evet ben yıldız yıldız değilim, yıldız adayıyım. Yıldız olabilirim demiş. Kafada bunu bir şekilde toparlamış. Şimdi Fenerbahçe'de e, Santa Clara'da bir adım attı. Fenerbahçe'de üstüne koyacak.
Hı.
Yani Jorge Jesus bunu alacak, hem oynatacak hem de bunu dünya piyasasına sunacak. Öyle bir
Ve o zaman Fenerbahçe büyük para da kazanabilir.
çok büyük paralar kazanabileceği bir oyuncu.
Bir iki yıl sonra.
Bu çocuğun tarzını işte Alex diyorlar, Talisca diyorlar ama bunu en iyi özetleyen Rivaldo.
Ha, Rivaldo.
Evet, Rivaldo gibi inanılmaz böyle özellikle duran toplarda çok etkili. Rakip savunmanın arkasına attığı uzun paslarla işte arkadaşlarına e, gol pozisyonları yaratabilen, ara pasları çok iyi olabilen. Ondan sonra bunun sadece şöyle bir zaafı varmış. E, ofansif anlamda çok iyi ama defansif anlamda çok fazla etkili değilmiş.
Hmm.
Yani
Brezilyalı hücumcuların ortak özelliği.
ortak özelliği yani ya ben babayım, ben buradayım falan diyor.
Yani. Aynen. Şimdi mesela Talisca'ya gel de savunma yaptır. Ben hiç hatırlamıyorum böyle yatarak bir top falan <laughs> kaptığını yani.
Ama bu çocuk işte son zamanlarda yapmaya başlamış.
Ha.
Öyle işte kayarak mayarak müdahaleler, top almalar falan filan.
Hadi bakalım.
Yani bu demiş ki tamam kardeş ben artık bir şeyler yapmam lazım. Yani bu evet yıldızım ama bu böyle gitmeyecek. Kendimi gösterme zamanı demiş. Çok da geç kalmamış.
Tabii canım, daha yirmi üç yaşında yani.
yirmi üç yaşında. Ha, yirmi üç yaş çok e, yani geç değil bence.
Hı hı.
Şu anda Fenerbahçe eğer hakikaten Jorge Jesus istediği gibi olursa bu çocuktan çok büyük paralar kazanır. Yani otuz kırk milyon eurolar belki de para kazanabilir. Zaten Jorge Jesus'un e, en büyük özelliği bir önceki yayında da söylemiştik. Gittiği her takımda iki üç tane böyle bir oyuncu e, sunar.
Evet.
E, en az böyle iki üç tane Fenerbahçe e, oyuncu Jorge Jesus satacak, alacak, oynatacak, satacak. Ve bir artı bir değil bence Jorge Jesus Fenerbahçe'de tarih yazacak. Bak buna çok adım gibi eminim, adım gibi inanıyorum. Ama Fenerbahçeli futbolcular artık mantalitesini değiştirmesi lazım. Şimdi geldi Samandıra'da bir takım şeyler istedi. Ne yazıyor oraya girdiğin zaman? Atak, atak, win, win diyor.
Atak, win, win diyor.
Hmm.
Ne demek? Kazan diyor. Oyna diyor. Fenerbahçeli futbolcular bunun oraya süs için yazılmadığını bilmeleri lazım.
Hmm.
Anladın mı? Yani bunu bilmeleri lazım.
Evet.
Ona göre hocanın...
Ama ona göre de bir takım kurması lazım tabii ki Fenerbahçe'nin. Şu anda da öyle gidiyor.
Evet.
Forvet'i herkes soruyor. Forvet de forvet. Bu arada Marcelo ile ilgili de Devrim Zengin'in önemli istihbaratları var.
Evet. Evet. Şimdi gelelim asıl meseleye. Fenerbahçe'de yüz elli tane orta saha, işte ön libero bilmem ne. Fenerbahçe taraftarının, Fenerbahçe futbol takımının tabii yani başkan, yöneticiler, teknik heyet bizden çok çok daha iyi biliyor. Çok çok daha iyi hesap kitap yapıyor ama bizim dışarıdan gördüğümüz orta sahada bir yoğunluk oldu, doğru mu? Ön libero'da yoğunluk var.
Bayağı bir yoğunluk.
Şimdi Gustavo gidecek deniliyor. Ondan sonra Sosa gidecek deniliyor ama resmi olarak şu anda hiç ortada bir şey yok.
Orada Zayt var, Crespo var, işte orta sahada Mert Hakan, İrfan Can, yani say say daha Arda var ya.
Oraya baktığın zaman beş tane dört tane adam var. Sosa var, Gustavo var, Arda Güler var. Arda Güler var. Yani e, şimdi şeyi düşünürsek oradan o bölgeden Sosa ile Gustavo'nun gideceğini düşünürsek ki Gustavo şu anda hani gidecek ama öyle bir teklif de yok.
Hı hı.
O paraları da Fenerbahçe ona ver.
Belki ülkesine döner en fazla bu saatten sonra.
Ha, Fenerbahçe o paraları da ona vermeye devam etmeyecek bence. E, öyle bir durum var. E, hoca evet hoca Zayt'sa çok sıcak bakmıyor.
Forvet diyorduk.
Ondan dolayı o bölgeye e, bir merkez orta saha, oraya bir tane bir adam alınacak. Onun için de Fenerbahçe'nin çalışmaları var ama şu anda en önemlisi Fenerbahçe'nin forvet.
Forvet değil mi?
Forvet. Öyle bir forvet gelecek ki Serdar Dursun'u ikiye üçe katlayacak bir forvet. Zaten öyle olmazsa Fenerbahçe'nin hani şampiyonlukla ilgili beklentisini karşılayamaz. E, Fenerbahçe'de hocanın istediği öyle bir forvet. Birinci, birinci önceliği Fenerbahçe'nin, üstüne basa basa söylüyorum, Gabigol. Gabigol. Şimdi insanlar diyecek ki kardeşim otuz beş milyon euro, kırk milyon euro doğru.
Hmm.
Ama Fenerbahçe öyle bir forvet alacak. Transfer bütçesinin büyük bir bölümünü, yüzde ellisi, yüzde altmışlık bölümünü golcü transferine harcayacak. Onun için de hocanın dört beş tane alternatifi var. Bunların en başında Gabigol geliyor.
Evet.
Ee, on beş.
on beş gol atmış Serdar, evet.
Ee, Gabigol geliyor. Ondan sonra ama Fenerbahçe bu oyuncuyu bonservisiyle değil kiralık olarak alacak. Opsiyonlu alacak. Ee, alabilirse tabii. Şu anda onu zorluyor. Alma ihtimali var mı? Var. Ee, Jesus'un burada olması Fenerbahçe'nin en büyük avantajlarından birisi. Onun dışında Fenerbahçe'nin iki üç tane daha alternatif var. Bir tanesi e, Porto'da İranlı golcü Mehdi Taremi. O da iyi bir golcü, iyi bir çıkış yakaladı.
Hı hı.
Özellikle son iki sezonda inanılmaz bir performans gösterdi. E, şimdi biz bunu daha önce de bir, bir iki defa dinlendirmiştik. Ben sosyal medyadan da paylaşmıştım. Avrupa'dan da kendisine dört beş tane net teklif var.
Porto şu anda yirmi milyon euro istiyor oyuncu için. Oyuncu inanılmaz bir e, performans gösterdi.
Tabii yirmi çok. Onu
E, yirmi evet ama işte Fenerbahçe şöyle bir taktik yapıyor bu sene, çok da iyi yapıyor. yirmi milyon euro dediğin zaman mesela ben diyor kiralayacağım diyor. Opsiyonlu kiralayalım diyor. Bir sonraki satıştan eğer alırsak bir sonraki satıştan size yüzde verelim diyor.
Hı hı.
Öyle bir durum var. Fenerbahçe şimdi onu zorluyor. İşte onun dışında Belotti'nin adı geçiyor. Belotti ile ilgili. Yani Fenerbahçe bir, bir tane A klas bir golcü alacak. Bu kesin. İşte Gabigol mu olur, Belotti mi olur? Hani sen şimdi bana diyeceksin Mehdi Taremi A klas bir oyuncu mu, bir golcü mü? Hani A klas olmasa bile ona yakın derim ben.
Yani Türkiye Ligi için iyi bir golcü. Yani Türk Türkiye'de iş yapar.
Ha, iyi bir golcü. Mesela e, kırk üç maç, yirmi yedi gol, on, on iki on üç asist. Yani bu inanılmaz bir şey.
Yani yeter, daha ne olsun.
Eğer Porto'da bir de eğer Porto'da bunu yapıyorsa yani şimdi Porto'ya baktığın zaman Porto Porto diyorsun ama Portekiz Ligi'nin e, bizim ligden daha üst bir lig olduğunu söyleyebilir miyiz rahatlıkla?
Yani ben o ligi anlattığımda evet ilk üç dört takım tamam. Sporting Lisbon, Porto, Benfica, işte arada Braga. O dördü dışında diğerlerini izlerken hatta ben anlatırken <laughs> uyuyakalıyordum. Yani hani diğerleri çok dandik ama e, üst taraftakiler bizim bayağı bir üstümüzde.
Yani ama netice olarak böyle
Ya ama genel bütün lige bakarsan yani hani bence bizim ligimiz geneline bakarsan daha iyi. Ama birebir bakarsan şimdi mesela Sporting Lisbon bizim şampiyonumuzu ne hale düşürdü?
ha ya yani evet.
Hepimiz gördük.
Yani Porto'da şey bir geleneği olan bir takım. Ee, nasıl geleneği olan? Böyle çok fazla parlamayan yıldızlar bulup Avrupa pazarına şimdi en az bir yirmi tane otuz tane sayaca, sayabileceğin isim vardır Porto'dan çıkıp dünya futbolunda marka olan isimler. Ondan dolayı şimdi adam Porto'yu reddediyor, Fenerbahçe'ye geliyor. Niye? Fenerbahçe'nin kara kaşına, kara gözüne değil. Jorge Jesus'a geliyor, Arma'ya geliyor.
Evet.
Fenerbahçe'nin nasıl bir kulüp olduğunu biliyor. Ondan dolayı e, Fenerbahçe bir üst düzey golcü alacak. E, ön eleme yetişir mi? Büyük bir ihtimalle de yetişecek.
Evet, Temmuz ortasına yetişmesi lazım.
E, evet. Şu anda bütün şartları zorluyor. Hatta şöyle bir şey var. E, Mario Branco, Jorge Jesus'un getirdiği e, sportif direktör demeyelim de ona biz futbol direktörü diyelim.
Hı hı.
Comolli e, öyle değil.
Hı.
Öyle değil. Bu hocayla yönetim arasında arabulucu gibi düşün. İşte hocanın e, temsilcisi olarak gidip futbolcularla görüşen, yönetime gelip onu aktaran, e, işte futbolcuları izleyen öyle bir e, hocanın ekibinde olan bir isim.
Hı. Anladım.
E, O da çok yardımcı oluyor. Hoca direkt onun üstünden görüşmeler yapıyor. Dünya futbolunu çok iyi bilen bir e, o da bir şey e, idareci. Daha önce de P A O K'ta falan çalışmış. Gerçi P A O K'ta çok fazla onunla ilgili bir, bir sürü şeyler söylendi ama e, sonuçta burada kontrol Ali Koç'ta, yönetimde. Ondan dolayı e, Fenerbahçe bu sene çok akıllı gidiyor. İyi transferler yapacak. Ama dediğim gibi transferde büyük bütçenin büyük bir bölümünü golcü ayıracak. Onun için de Berisha, Berisha'yı şu anda ben hoca bir görecek.
Tamam. Tabii.
Çarşamba günü başlıyor antrenman.
O zaten özel hayatında da sıkıntılar var. Bu saatten sonra sanmıyorum ben.
Yok yok zor. Berisha zaten olma.
Serdar Dursun kendini ispatladı. Ligde on beş gol, milli takımda altı gol. Yani daha ne yapsın? Ee, yedek olarak en azından Fenerbahçe'de hani as forvet olmadığında gönül rahatlığıyla bir iki maç sahaya koyabileceğiniz bir isim bence.
Evet. Milli maçta şey milli takımda yedi maçta yedi gol ve Serdar Dursun şöyle bir şey oldu. Şimdi herkes adam kendini e, bir şekilde gösteriyor ama insanlar ona bir birinci forvet gözüyle asla bakamıyor. Birinci golcü gözüyle bakamıyor.
Evet.
Ne Fenerbahçeliler bakabiliyor ne A takımda hocalar bak.
Serdar da bunu e, problem etmez bence. Değil mi?
Etmiyor bence de.
Yani gelecek forvette uyumlu bir şekilde oynar.
Helal olsun. Çok iyi profesyonel. Evet.
Marcelo'ya geçelim o zaman.
Evet, Marcelo şöyle Real Madrid'den ayrılacak demiştik.
Nedir durum?
Belki devam eder demiştik. Real Madrid'de vedalaştı. Ayrıldı Real Madrid'den. Marcelo e, şu anda Brezilya'ya dönmeyi düşünüyordu. Ancak e, şu anda Brezilya'ya dönmeyi düşünüyorum ama ama bana birisi gelip derse ki kardeşim sana beş buçuk milyon euronu veriyorum. beş yüz bin euro da e, bonuslarını veriyorum. Yani maliyeti altı milyon euro.
Bu yaşta zor bulur o parayı yani.
altı Ha altı milyon euroyu veren olursa seve seve giderim diyor. Ha seçici davranır mı? Davranır. Şu anda Marsilya görünüyor. Marsilya bir teklif yapmış ama altı milyon euroyu verir mi vermez mi bilmiyorum. Fenerbahçe'nin bir ilgisi alakası var mı? Bana kalırsa yok. Ben hani bildiğim için söylemiyorum bunu. Sadece başkanın söylediklerinden yola çıkarak bunu düşünüyorum. Bunu söylüyorum. Herkes yazıyor işte. Tabii ki Marcelo herkes ister.
Yani.
Ama bir de maliyeti var.
Ama bir sezonluk futbolcu.
Bir sezonluk futbolcu ve altı milyon euroyu ona bağlayamazsın.
Yani.
Fenerbahçe'nin bundan sonra alacağı oyunculardan para kazanması lazım. Öyle bir futbolcu alması lazım. O yüzden Marcelo'nun ben çok fazla olacağını düşünmüyorum. Roberto Carlos'a sormuş işte Fenerbahçe'ye gideyim mi? O da demiş gözü kapalı git. E, altı milyon euroyu verirse tabii ki gözü kapalı <laughs> gidersin.
E tabii.
Herkes gider. O yüzden ben <laughs> her türlü gider.
Gözüm açık, kapalı, biri kapalı, biri açık. Her türlü her türlü giderim yani.
Her türlü giderim. <laughs> Ondan dolayı ben bu saatten sonra Marcelo gibi oyunculara Fenerbahçe'nin e, böyle paralara yatıracağını düşünmüyorum. Türkiye'de herhangi bir takımın yatıracağını düşünmüyorum. O paralar artık bitti. Yani yok. Euro olmuş on yedi on sekiz lira. Yani nasıl bu parayı bir altı milyon euroyu çarp bakalım kaç para yapıyor?
yüz iki milyon T L. Ya on yedi ile çarptım.
Evet, buyur.
Doğru mu çarptım?
yüz, yüz iki milyon T L. <laughs> yüz iki, yani yüz iki milyon T L bunu bir Marcelo'ya vereceksin.
Değil mi? yüz iki milyon mu? Zaten şampiyon olsan bu kadar kazanıyorsun. Bir futbolcuya mı vereceksin bütün şampiyonluk paranı yani?
Bir, evet, bir, yani bir sene sonra bu para gitmiş olacak. Ondan dolayı Marcelo'nun ben olacağına inanmıyorum. Fenerbahçe'nin ilk önceliği bir golcü, onu da alacak. Gabigol dedik, e, Mehdi Taremi dedik, Belotti dedik. Böyle bir dört beş tane alternatif var ama bunlardan birisi olacak. Ha, Aboubakar gündeme gelir mi? Fenerbahçe bir ilgilendi onunla. Talisca ile ikisiyle ilgilendi.
Hı hı.
Ama Talisca'dan vazgeçti. Nedeni çok yüksek maliyeti.
Çok.
Ee, çok yüksek maliyeti. İşte sonra Andre Franco vardı. O da on milyon eurolara çıktı. Ama şu anda en iyisini aldı.
Evet.
Lincoln Henrique en iyisi. Ee, ve bundan sonra da ben Fenerbahçe'nin dediğim gibi iyi paralar kazanacağını düşünüyorum.
Peki o zaman futboldan videonun sonunda bir basketbola geçelim. Fenerbahçe Beko'yu tebrik edelim.
Evet, Fenerbahçe Beko'yu tebrik ediyoruz.
Büyük iş. Yani Euroleague şampiyonu Efe, Anadolu Efes'i yani deplasmanda da yenip çok rahat bir şekilde e, seriyi kazanması büyük başarı.
Demek ki büyük başarı. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Ergin Hoca da artık böyle demeçler vermesin ya. Vallahi billahi vermesin.
Evet.
Ya sen mi
A- Ataşehir'de kupayı kaldıracağız e, olayı bayağı bir Fenerbahçe'yi herhalde gaza getirdi değil mi yani?
kaldıramadın işte hocam. Hayır, kaldıramadın işte. Hocam tamam da kaldıramadın bak.
Motive etti.
Fenerbahçe geldi orada kaldırdı.
Aynen.
Bir de troll yaptılar, bir baktı. Efeslerin hepsi bir anda Fenerli oldu.
Evet.
<laughs> Ondan sonra Fenerbahçe'yi tebrik edelim. onuncu şampiyonluğunu aldı. Avrupa şampiyonluğunu yenip aldı. Helal olsun. Efes'in, Anadolu Efes'in neden Euroleague'de Fenerbahçe <laughs> bir takım oyunlar yaptığını da buradan böylece anlamış olduk.
Ha, o oylamaya gönderme yapıyorsun.
Oylamaya gönder, neden öyle yaptığını da anlamış olduk.
Anladım.
O yüzden Ergin Ataman Hoca'dan da lütfen rica ediyorum.
Hı hı.
Çok fazla büyük konuşmayalım çünkü sen
Ama maç sonundaki o centilmence hareketler falan güzel, güzeldi.
e ne yapacak abi, tebrik etmeyip ne yapacak?
Ama ba- ama ne finaller izledik biz.
Kupayı vermişsin, daha ne yapacaksın?
Ne finaller izledik.
Sen şimdi milli takım koçu,
Kupa seremonilerine çıkılmadığı falan neler neler oldu yani.
sen milli takım koçuysan şimdi Fenerbahçeliler sana, yani sen şimdi Fenerbahçeliler sana nasıl güvenerek baksın?
Evet, biraz daha birleştirici olmak lazım.
Fenerbahçeli basketçi, Fenerbahçe taraftarı. Ya boş ver hocam ya. Tamam, Galatasaraylı olabilirsin ama gerek yok böyle şeylere. Sen sonuçta Ay Yıldızı takımın hocasısın. Evet. Galatasaraylı olabilirsin. Her defasında bunun üzerinden
İşte o yüzden futbolda, basketbolda e, atmosferi yüksek oyunlarda bence biraz e, sakıncalı bir durum. Hani hem kulübü hem e, milli takımı çalıştırmak.
gerek yok. Hiç gerek yok.
Yani tabii ki başarılı bir antrenör milli takıma çok yakışıyor ama işte böyle durumlarda da hep tartışma konusu oluyor yani.
Evet, şimdi bir de Türkiye'deki şeylerden çok kısa bahsedeceğim. Transferlerle ilgili. Fenerbahçe Türkiye'de e, ilgilendiği birkaç tane oyuncu var. Yerli oyuncular var. İşte Eren Elmalı'dan bahsetmiştik.
Hı hı.
E, Emre Mor'dan e, böyle üç dört tane oyuncu var. Abdülkerim Bardakçı. Bunlarınla ilgili görüşmeler evet var. Ama Fenerbahçe'nin Türkiye'deki önceliği alacağı futbolculara e, sıcak para vermeyecek. Takas yoluyla elindeki oyuncuları kullanmak istiyor.
Hmm. Evet.
Eğer bu şartları kabul eden olursa Fenerbahçe buna sıcak bakıyor. Böyle bir e, görüşmeler de var. İlerleyen günlerde bunlarla ilgili de gelişme olabilir. Ama son olarak ben şunu söylemek istiyorum. E, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç dik duruşunu devam ettirdi. Kulüpler Birliği toplantısına gitti.
Ha, bu evet, Fenerbahçe Federasyon olayında biraz tansiyon yükseliyor.
Evet, Fenerbahçe tansiyon yükseliyor değil. Bence bu saatten sonra tansiyon çok yüksek. O yüzden Fenerbahçelilerin özellikle bu sene kenetlenmesi lazım. Şunu görüyorum ben. Evet, Fenerbahçe birazcık kafayı kaldırdı. İyi transferler yapıyor. Hocayı getirdi. Anladılar ki Fenerbahçe bir yerlere gelecek. Fenerbahçe şampiyon olacak. Bir anda karşıda cephe daha da böyle genişlemeye başladı. Buna dikkat edilmesi lazım. Başkan bir duruş sergiliyor. Tebrik ediyorum. Kulüpler Birliği'ne katılmadı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili, şey başkan adayı orada toplantıya katılıyorsa ben yokum dedi. Ve Sivas Başkanı Mecnun Otyakmaz da aynı şekilde tavır gösterdi. Ben diğer insanlardan da, diğer başkanlardan da bu tavrı göstermesini beklerdim. Orada bir birlik, beraberlik olması lazım. Fenerbahçe'nin sadece derdi bu da değil. Şimdi e, yabancı kuralı var. sekiz artı üç ile mi devam edelim, yedi artı dört ile mi devam edelim? Federasyon almış bir, olduğu bir karar var. Eksilerek gidecek, doğru mu? sekiz artı üç, yedi artı dörde dönecek.
Hı hı. Aynen.
Niye böyle gitmiyor? Çünkü Fenerbahçe'nin elinde çok fazla kullanabileceği yerli oyuncular var. Hani baktığı zaman aklına bu geliyor.
Evet, Fenerbahçe o konuda e, şanslı.
Evet, bundan dolayı da Fenerbahçe problem yaşıyor. Kulüpler Birliği'nde bunu da kabul etmedi. Başkanın buna da net bir tavrı var. O yüzden e, yani bu sene Fenerbahçe için saha dışı da çok zor olacak. O yüzden camianın birlik beraberlik olması lazım. İnsanlar tabii e, bize diyorlar ki, yorumlara bakıyorum ya işte sürekli Fenerbahçe'yi konuşuyorsunuz. Sonuçta ben Fenerbahçe muhabiriyim. Fenerbahçe ile ilgili yorumlar yapıyoruz.
E tabii ki.
E, evet, Galatasaray'da Dursun Özbek seçildi. Onu da tebrik ederiz. E, her zaman reka- evet, rekabet olsun, güzellik olsun.
Aynen, tekrar tebrik edelim.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon hepsi bizim takımlarımız. Bu ligde rekabet olsun ama centilmence olsun. Benim tek dileğim bu. Yeni sezonda inşallah bunları görürüz. Ama Fenerbahçe açısından e, işler biraz daha zorlaşacak. Onu görüyorum. O yüzden de Fenerbahçe taraftarının, camianın başkana, yönetime ve hocaya ne olursa olsun destek olması lazım.
Evet, şu anda zaten sezon başında o desteğin e, yoğun bir şekilde verildiğini görüyorum. Evet, o zaman ufak ufak noktalayalım Devrim abi.
Evet.
Tek Aynen.
Yine devam edeceğiz.
Bak her an her yerden böyle karşınıza çıkabiliriz.
Ee,
Kanalın içinden, işte benim odadan, masadan, stüdyodan, işte bahçeden, her yerden karşınıza çıkabiliriz.
her yerden, her yerden. Ahmet Çakar'ın evinden.
Aynen. Bir hayvanat bahçesinden mesela geçen hafta gitmiş Ahmet Hoca bir hayvanat bahçesine.
<laughs> Ya y- yılanı yine kafaya dolamış, sarmışlar.
Harika bir yer. Evet, ama bu sefer yavru.
<laughs> Yavrum.
Yavru yılan.
Ya.
Gerçi büyüğünü de dolamışlığı var da. Yavru neydi? Yavru ayıyı sevdi.
Maymun sevdi, yılan sevdi, fotoğraf paylaşmıştı.
Tabii tabii her yerde maymunlara falan böyle bir... Ya hoca hep çekiyor şeyleri böyle hayvanlarla da iyi biliyor.
Evet.
Sineği yemişliği var.
Sinek minek hiç fark etmiyor. Yani yeter ki canlı olsun.
Onurcuğum e, özür dilerim şeyi unuttum. Bruno Henrique var. Fenerbahçe onunla da ilgileniyor. Bir teklif yaptı. E, dört buçuk milyon beş milyon euroluk bir teklifi var Fenerbahçe'nin şu anda masada. iki milyon euro oyuncuya teklif edildi. E, o da dediğim gibi Jesus'tan dolayı Fenerbahçe'yi tercih eden futbolculardan birisi olabilir mi? Olma ihtimali yüksek. Önümüzdeki hafta ben o transferin de bitme ihtimali çok yüksek görüyorum. İstanbul'a gelip imza atar diye de e, bilgiler var. E, onun da iyi bir transfer olacağını, hocanın eski futbolcusu, eski takımından e, hocanın bildiği bir oyuncu. E, o da dediğim gibi hani yıldız olma yolunda başlamış ama aşamayı kaydedememiş. İşte böyle futbolcular geliyor. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'la eğer aşama kaydederse ki edeceğine inanıyorum. Çünkü hoca güvenmediği, verim alamayacağı bir futbolcuyu Fenerbahçe'ye getireceğini düşünmüyorum. O yüzden o transferin de buradan bitme aşamasında olduğunu söyleyelim.
Peki. Devrim Zengi'ye çok teşekkür ediyorum. Marko Kırdemir'den özel bilgiler aldı. Hikmet Karaman'dan Lincoln Henrique ile ilgili özel bilgiler aldı. Yine gelişmeler oldukça karşınızda olacağız. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.